Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün aşırı yoğun bir gün. Günlerden cumartesi saat on buçuk, Pamir şu anda uyuyor. Biz de temizliğe başladık. Öncelikle evi bir derleyip toparladık. Bugün Okan'la beraber temizliğimizi yapacağız. Biliyorsunuz haftada bir gün bu şekilde temizlik yapıyoruz. O şimdi halıları süpürüyor. Sonrasında robot süpürgeyi hem süpürme hem de silme moduna getirecek ve o şekilde çalıştıracak. Çünkü bugün bayağı bir hızlı olmamız lazım. Öğleden sonra da annemler geliyor, kayınvalidemler. Pamir de onlar özlemişler. Akşama kadar kalacaklar bize. Yani akşam yemeğine de kalmış olacaklar. Öyle hem yemek yapacağız hem temizlik yapacağız. Bir de yapabilirsem Pamir'in odasındaki bu geçen videoda bahsetmiştim. Ufak tefek değişiklikleri halletmek istiyorum. İşte çadırın yeri, şifonyerin yeri falan değişecek demiştim ya. İşte onları halletmeye çalışacağım. Bakalım bugün bayağı yorucu bir gün olacak ve hızlı geçecek gibi. Pamir uyanmadan da işlerin bir kısmını halledeyim ki daha hızlı bitsin. Çünkü sonrasında sürekli oyun isteyecek benden. Artık dönüşümlü olarak oyun oynarız, birimiz temizlik yaparız. Bugün halledebildiğimiz kadar işimizi halletmemiz gerek. Şimdi Okan süpürmeye devam ediyor. Ben de hemen çamaşırları katlayayım. Sonrasında ona yardıma gideyim. İşte bir sepet katlanacak çamaşırım ve ütülenecek çamaşırım ama ütüyü bugün yapmayı düşünmüyorum. Çünkü hayatta yetiştiremem. Daha bir iki video öncesinde sanırım ütü yapmıştım. Görüyor musunuz? Yine bir sepet ütümüz çıktı. O kadar çok kıyafet yıkıyorum ki. Neyse, şu çamaşırları bir an önce katlayayım. Ortadan kalksınlar. Temizliğe devam edelim. İşler değişti. Çünkü ben tam çamaşır katlarken Pamir uyandı. Onu uyuttum tekrardan. Sonrasında içeriden Okan gürültü yaptı. Tekrardan uyandı. Tekrardan uyuttum derken gürültüye karşı dedim en sonunda sen burada yat. Ben temizliğime devam edeyim. Şimdi halıları süpürmeye ben devam ediyorum. Rosie'yi çalıştırdım. Robot süpürge. O da silme süpürme yapıyor salonda. Öyle ben de bir an önce halıları kaldırayım ki o da rahatça silsin süpürsün. Hem halıların altı da temizlenmiş olur böylece. Neyse, işlere artık ben devam ediyorum tek başıma. Ama durum da bu. Çok dağınık değil Allah'tan. Hemen toparlanabilir. Bulaşık makinem dolu. Önce burayı boşaltmam lazım. Sonrasında şu kirlileri yerleştireceğim. Şarjım olmadığı için size çekim yapamayacağım. Ama siz çekmişim gibi varsayın. Yine burayı derleyip toparladıktan sonra size gösteririm zaten. Robot içerileri süpürüyor, siliyor. O yönden şanslıyım. Yer silme süpürme işim olmayacak. Öyle şimdi ben buraları toplayayım, sonra yine görüşürüz. Size bir köşe buldum. Şarj olurken hemen priz var şurada. Şarj olurken telefonum, siz de buradan beni rahatlıkla izleyebilirsiniz. Hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz buradaki temizliği. Sırtım size dönük olacak ama neyse, olsun artık.
Günaydın. Gel. Gel bir tane. Gel anneciğim.
Hala bitiremedim mi içeriği ya? Niye bu kadar yavaş yapıyor bu okul?
Bilmiyorum ki. Günaydın.
Ben şimdi bir evi süpürüp silmiştim.
Bakın kim uyanmış. Bakar mısınız? Kim uyanmış? Oy.
Mutfağı seçmedin değil mi?
Mutfağı seçmedim. Sadece salonu seçtim. Hı? Evet anneciğim, ben buraları toparlıyordum. Bakın bakın bakın. Kim uyanmış? Sen niye bu kadar erken uyandın? Burayı da ruj yaptım. Ha, sen neden bu kadar erken uyandın? Ah, pandufların nerede? Sonunda uyanmış. Bakalım ne kadar? Bir buçuk saat uyumuş oldun. Tabii ki parça parça.
On dakika oldu.
Saat onu beş geç uyumuştu. Tam bir buçuk saat. Mutfağı bitirdim. Şimdi sıra bebek odasında. Arkadan robotun sesini duyabilirsiniz. O da mutfakta. Şu dağınıklıktan artık bir kurtulalım diyorum. Şimdi ne yapacağımızı anlatayım size. Daha önce de zaten bir önceki vlogda da anlatmıştım. Şu çadırı şuraya almaya planlıyoruz. Oraya da olur diye düşünüyoruz. Beşiği de belki şöyle çekebiliriz. Bu dolabı şu araya koyacağım. Yani şu masa sandalyenin olduğu yere. Bu şifon yeri birazcık böyle alacağım. Oraya da rahat bir şekilde sığar. Şu alan boşta olacağı için masa sandalyeyi de belki kitaplığın önüne koyarım diye düşünüyorum. İşte bu şekilde. Şimdilik bir temizlik yapmayacağım. Çünkü zaten toz falan almıştık. Dün süpürdük, bugün tekrardan süpürdük. O yüzden ekstra bir temizlik istemiyor. Sadece yerlerini değiştireceğiz. Masa sandalye takımımızı da göstereyim size. Dün geldi. Geldiğinden beri Pamir buradan kalkmıyor. Sürekli işte kitaplarını koyuyor, oyuncaklarını falan burada oynuyor. Gerçekten o da çok sevdi. Çok da kaliteli çıktı bu arada. Hiçbir çiziği yok. Böyle yakından da göstereyim size. Aşırı kaliteli bir ürün. Yani ben bu kadarını beklemiyordum. Paketlemesi falan da çok güzeldi. Öyle odamıza da yakıştı. Normalde fiyatları çok hani pahalıydı. Yani benim aldığım fiyatın iki üç katında falan da. Sürekli ben de iki üç ayda bunun düşmesini bekliyordum. Sonunda düştü ve hemen bu Şubat indirimlerinde aldım.
Bunun linkini aşağıya bırakacağım sizin için. Ben çok beğendim. O yüzden rahatlıkla da önerebiliyorum size. Hani bu herkeste olan masa sandalye takımı var ya. Onların böyle masa kısmı, yani şu kısmı çok ince oluyor. Bu gayet kaliteli. Yani ahşabı falan gerçekten müthiş. Bir de ben şuna dikkat ettim. Hani böyle kıymık var mı falan diye çok bakındım ama hiçbir şey yok. Şurası biraz daha böyle parlak bir yüzey. Ben çok beğendim. Yani her şeyle, genişliğiyle, duruşuyla, kalitesiyle mükemmel. Şimdi oyuncak dolabını çıkarttım. Hepsini buraya yığdım. Buradakileri de buraya yığdım. Ondan sonra derleyip toparlayacağım. Şimdi ilk işimiz şifonyeri çekmek olsun. Onu çektikten sonra şu kısma oyuncak dolabını getireceğim. Şimdi odamızda göstereyim. Çok zaman olmadığı için hemen toplayabildiğimiz kadar toparladık. Dediğim gibi çadırı buraya aldım. Şu dolabı buraya koyduk. Şifonyeri biraz çektik. Bu kısım böyle oldu. Burada da ben. Böyle masayı da buraya almış olduk. Çadırımızın içinde göstereyim. Bayağı bir geniş çadır bu arada. Pamir'in yorganını buraya serdim. Tam oldu. Yumuşak yumuşak otursun diye. Bu şekilde odamız en azından daha derli toplu olmuş oldu. Bu arada bu oyuncak dolabının üzerine ikili bir raf aldım. Böyle oyuncaklarımızı dizeriz, işte Pamir'in fotoğraflarını koyarım diye. Onda böyle yetmiş seksen lira gibi bir fiyata aldım. Çok uyguna geldi. Normalde Ikea'da onlar aşırı pahalı. Hatta ben yine alacaktım ama stokta falan da hiçbir şekilde bulamamıştım. Böyle yetmiş liraya bulunca hemen alayım dedim. Böyle ayak renginde biraz değişim var. Mesela bu kitaplığımız bayağı güzel gelmişti. Ama onda böyle biraz daha nasıl desem böyle bir e, yeşilimsi, böyle bir siyahımsı renk var. O yüzden yine ama yetmiş liraya çok uyguna almış olduk. Onun dışında rafta hiçbir sorun yok. Mesela şu kısımlarında falan yine böyle parlak bir raf. Yine aynı bu şekilde. Hani hiçbir çizik yok. Hiçbir sıkıntısı yok yani. Takınca yine zaten gösteririm size. İşlerimizin çoğunu hallettik. Ben de şimdi kahve yapıyorum. Aslında anneleri bekleyecektik kahve için ama belki geç gelirler diye biz yine de kahvemizi yapalım dedik. Çünkü bayağı yorulduk. Kahveye ihtiyacımız var. Annemler de belki ikide gelirler, belki akşam gelirler. Onlar da bize net bir saat söylemediler. Artık onlar gelince onlarla belki bir daha içeriz. Temizlik işi de pek kalmadı. Neredeyse bitti. Sadece banyo kaldı. Artık banyo temizliğini de belki mendile idare ederiz yani yetişmezse. Çünkü yemek de yapmam lazım. Tatlı da yapmak istiyordum. Bakalım neleri yetiştirebileceğim. Annemler de gelince belki Pamir'le ilgilenirlerse rahat rahat ben de yemeğimi yaparım. Ki zaten ilgilenirler. Onun için <laughs> geliyorlar zaten. Neyse. Şimdi ben kahvemi yapayım. Kahvemi içelim. Kahvemizi içelim. Ondan sonra görüşürüz tekrardan.
Anneciğim sen kitap mı okuyorsun çadırında? Efendim bir tanem, ne olmuş orada? Tırtıl ne yapmış onları? Ne yapmış? Nam nam mı yapmış? Yemiş mi onları? Evet, yemiş. Elma yemiş, çilek yemiş, armut yemiş. Başka ne yemiş? Evet, Rosie'nin sesi anneciğim. Bitmiş. Bütün evi sildi süpürdü Rosie. Pamir'i ikinci uykusuna yatırdım geldim. Şimdi akşam yemeğimi hazırlayacağım. Çorbayı Pamir uyutmadan önce yapmıştım. Kremalı sebzeli bir hazır çorba yaptım. Yani kendim yapamam diye düşündüm. Çünkü çok zamanım yoktu. Ee, akşam için tavuk yapacağım. Böyle fırında böyle bezelyeli güzel bir tavuk olacak. Zaten size gösteririm. Onun yanına pilav, havuç tarator, bir de belki yaparsam salata. Akşama tatlımız yok. Tatlıyı yetiştiremem muhtemelen. Çünkü çok az zamanım kaldı. Ne yaparız? Artık dışarıdan söyleriz tatlıyı da, ya da belki Okan dışarı çıktı şimdi. Size bu arada ne söyleyeceğim? Duşakabinimizin camı yerinden çıktı. Az daha üstüme düşüyordu. Son anda resmen kurtardım kendimi. Zaten böyle bir parçası, bu sürülen parça var, o kısmı elime düştü. Tam böyle kemiğimin üstünde. Şu anda elimin üstü, yani şu kemiğimin olduğu kısım bayağı bir acıyor. Umarım bir çatlama bir şey olmamıştır. Yani ucuz atlatmış oldum. Başıma az daha koca cam düşecekti. Ve hiçbir şey de yoktu. Anlamadım, böyle çürümüş mü ne olmuş, yerinden kırılmış. Ben de sadece şöyle bir ittirmemle direkt cam devrildi. Allah'tan bir şey olmadı, camı tuttum. Ama aşırı korktum üstüme düşecek diye. Neyse Allah'tan bir şey olmadı, atlatmış oldum. Yani böyle bir şey geldi başıma. Camı da göstereyim hatta size yemeklere başlamadan önce. Şu sürgü kısmı var ya, böyle hani şu kısma takılıyor işte, tam şuraya. Göstereyim orayı da. Oradan bu kırılmış. O da elime düştü, böyle ağırdı bir şey. Böyle cam da yamuldu. Allah'tan üzerime düşmedi. Son anda şu alttaki kısmı Okan taktı. Onu çağırdım. O şekilde ucuz atlatmış oldum. Evde o kadar çok patates var ki hepsini de böyle Trendyol Hızlı Market'te kodla almıştım. Hatta o kodları hemen sizinle de paylaşıyorum. Yetişebilen yetişiyor ama yetişemeyen kapamıyor maalesef. Hem de çok güzel kodlar. altmışa otuz falan. Hani bayağı iyi oluyor kodlarla. Yani altmış liralık alışverişinizi otuz liraya getirmiş oluyorsunuz. Bence mükemmel bir şey. Biz de bayağı bir şey aldık işte, hani o an hızlı <laughs> hareket etmek gerekiyor kodu kaptırmamak için. Ee, patates aldık, işte bir sürü süt aldık, işte iki buçuk kiloluk pirinçler.
Kaşar, yani bir sürü şey aldık. Bir de üzerine yirmi T L'de kuponum vardı. Çok sık veriyor zaten Trendyol Hızlı Market. O yüzden Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü sürekli orada hani bu şekilde gelen kodları hemen paylaşıyorum ben de sizinle. Oradan çok yararlanan oluyor. Tabii ki kodlar sınırlı sayıda olduğu için on beş dakika içerisinde falan bitiyor genelde ama dün paylaştığım kod ne hikmetse bitmemiş. Anlamadım ben de. Herhalde <laughs> sistemsel bir hata vardı. Ama bayağı bir kişi kullanmış. O yüzden çok sevindim. En azından bayağı bir indirimli alışveriş yapmış oldular. O yüzden Instagram'dan takip etmeyi unutmayın beni. Çünkü orada hemen iletişime geçiyoruz. Keşke burada da bu kadar hızlı bir şekilde olsa. Ama maalesef Instagram kadar hızlı olmuyor. Öyle, ben şimdi bu patatesleri soyacağım. Bunları haşlayacağım. Sonra tavuklarımı doğrayacağım. Yemeğimi pişireceğim. Pilavı en sona bırakırım. Bir de pirinçlerimi ıslamam lazım. Yine ya alt ya üst komşum tadilata başladı. Yani haftada iki kez, üç kez nasıl bu kadar matkap çalıştırabiliyorlar bilmiyorum. Yani ne yapıyorlar hiç anlam veremedim açıkçası. Tam da Pamir'in uyku saati, umarım uyanmaz. Çünkü işlerimi de bitirmem lazım. Çocuğun uykusu da bölünecek. Bu arada ben patateslerimi şöyle doğrayıp işte şekilsiz bir şekilde haşlıyorum. Çünkü şeyi sevmiyorum hiç. Kabuklu bir şekilde haşlandığında böyle onları soymayı hiç sevmiyorum. Hem böyle çok daha hızlı pişiyor. Ben de o yüzden hep böyle yapıyorum. Şimdi tavuğu nasıl yaptığımı anlatacağım size. Sıvı yağımı ekledim yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar. Sonrasında tavuğumu ekledim, bezelyemi ve üç tane sarımsak rendeledim. Sonrasında suyunu çekene kadar pişirdim. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. Normalde bir kilo tavuğa göre ama benimkisi bir kilodan azdı. dokuz yüz gram kadar olduğu için ben ona göre ölçü kullandım. Ama size bir kiloya göre olan ölçüyü söyleyeceğim. üç yemek kaşığı unu ekliyorum. Sonra bunu karıştırıyorum. Onun yanında iki su bardağı süt ama dediğim gibi benimkisi bir kilodan az olduğu için ben böyle bir buçuk iki arası bir süt kullanacağım. Yani miktarda süt kullanacağım. Sonrasında bir tatlı kaşığı, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da köri kullanacağım. Bu şekilde bunu pişirdikten sonra borcamı alacağım. Üzerine de zaten burada patatesim de pişiyor. Patatesimi, patates püremi üzerine yayacağım. Zaten ona koyduklarımı da söylerim size. <laughs> Pamir de uyandı. Neyse, işim tam da bitmek üzereydi. Şimdi Okan yanına gitmeden şu malzemeleri de ekleyeyim. Bir çay kaşığı kadar karabiber demiştim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz.
Şöyle bir tatlı kaşığı da köri ekliyorum. Biraz fazla oldu. Bunu alalım. Şimdi sütümü de ekleyeceğim. <laughs> Efendim annem, efendim. Dur bakalım. Elim ayağımı dolaştırma. Evet, sütü de ekledik. Şimdi ben bunu karıştıracağım. Sonra yine gösteririm size aldığı kıvamı. Kameramanım Pamir'in yanına gitti. Ben de şimdi size aldığı kıvamı göstereyim. Şimdi kaynamaya başladı. Ben altını kıstım. Şöyle sosu bu şekilde oluyor. Şimdi borcama alacağım bunu. Sonrasında üzerine dediğim gibi patates püresini yerleştireceğim. Güzelce yayacağım. Çok güzel bir yemek oluyor. Bunu kesinlikle deneyin. Özellikle böyle tavuğu sade sevmiyorsanız ya da böyle soteden falan sıkıldıysanız böyle yemekler değişik oluyor. Ben köriyi de çok severim. Köriyi de seviyorsanız mutlaka mutlaka deneyin bu tarifi. Patatesimi ezdim. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Tuz ve karabiber. Şimdi bir de sütünü ekleyeceğim. Bunu karıştıracağım ve pürem hazır olmuş olacak. Burada da tavuğumu borcama yaydım. Üzerine de dediğim gibi püreyi yayacağım.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like.
Sanırım en son havuçta kalmıştık. Ondan sonra bir şey çektiğimi hatırlamıyorum. O sıralarda annemler gelmiş. İşte Pamir'le falan oynadılar. Onlara kahve yaptım. Kahve içtiler. Öyle yemekleri hazırla, sofrayı kur falan derken çok da acıkmıştık. Bir an önce yemeklerimizi de yiyelim dedik. Sonra çay falan içtik. İşte dışarıdan tatlı söylemiştik. Öyle günü bitirdik. Onlar gittikten sonra da saat böyle sekiz buçuk gibi Pamir'i uyutmaya başladım. Çünkü çok böyle uyumak istiyordu. Ama dokuz buçukta uyudu. Bir saat boyunca yatakta dön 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 mırıl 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 bir türlü uyumadı ve çok da uykusu vardı. Neyse bir saat uyudu Allah'tan ama ben çok yoruldum gerçekten bugün. Hem temizlik, hem yemek, hem Pamir. Yani hepsi beni çok yordu. Neyse şimdi oturup biraz dinlenmek istiyorum. Böyle beni Pamir yorunca aklıma geldi ki Pamir'in atak dönemi geldi. O yüzden bu kitabı ben tekrardan elime alayım dedim. Ve son atağı biliyor musunuz? Böyle değişik duygular içerisindeyim. Yani bu kitabı bitirmek üzereyim açıkçası. Çok güzel bir kitap bu arada. Harika Haftalar. Yani bu bana o kadar yardımcı oldu ki ileride ne olacağını bilmek, yani Pamir'in e, neler yapacağını önceden kestirmek gerçekten çok iyi oluyor. Daha önce de mutlaka bahsetmişimdir diye düşünüyorum. Ben bu kitabı aldığımda hamileydim. İlk bölümünü daha Pamir doğmadan okumuştum. Şurada bir hava durumu var. <laughs> Ben öyle diyorum. Yani atak dönemi. Hepsi yazıyor.
Mesela işte beşinci haftada bir atak varmış. Mesela sekiz dokuz arasında bir atak, on ikide bir atak. Sonra bütün ataklar ve biz şuradayız. Görüyor musunuz artık yetmiş birinci haftamıza az kaldı. Şu an altmış dokuzdayız galiba. O yüzden ben de bir an önce bu kitabı okumak istiyorum. Bakalım bizi neler bekliyor. Pamir'in yavaş yavaş böyle hareketleri değişmeye başlıyor. Algı gücü bayağı bir gelişti. Bugün kendi başına legolar yapıyor. Yani Instagram'da da paylaştım. Aklım almadı, tek başına gerçekten bayağı bir iş becermeye başladı. O yüzden de bu kitabı hemen okuyayım dedim. Bakalım bizi neler bekliyormuş. Bayağı da bir sayfamız varmış bu arada. Gayet güzel bir kitap. Bunu sürekli zaten Instagram'da öneriyordum annelere. Bu kitabı alın, içiniz rahat etsin. Bu kitabı okurken ben kendimi yalnız hissetmiyorum. Çünkü bir sürü anne var ve bebekleriyle alakalı sizin de o dönemde yaşayacağınız veya yaşadığınız şeylerden bahsediyor. Hep de genelde aynı anneler var. Sanırım bir on tane çocuk var. İşte mesela Laura'nın annesi, Bob'un annesi gibi. Bütün kitap boyunca onlar size eşlik ediyor. Hem de bebeğinizin neler yapabileceğini siz de az çok kestirmiş oluyorsunuz o atak dönemlerinde. Zorlu süreçlerde nasıl davranmanız gerektiği, yani bebeğinizin aslında o dönemde neler yaşadığı. Hani oluyor ya mesela sürekli ağlıyorlar, hiçbir sebep bulamıyorsunuz. Ama onun bir sebebi oluyor. Yani o sebebin ne olabileceğini sizlere aktarmaya çalışıyor kitap. Ya da hani siz o an ne yapabilirsiniz? Bunu kestirmeye çalışıyorsunuz. O yüzden bu kitabı size gönül rahatlığıyla öneririm. Eğer yeni hamileyseniz özellikle böyle kitaba hemencecik başlayın, ilk bölümünü okuyun. Ben öyle yapmıştım. Ama kitabı zamanla okuyun. Hani hepsini bir okumanızın hiçbir anlamı yok. Atak dönemleri geldikçe okursunuz. Çok tatlı ve güzel bir anlatım var. Size önerebileceğim kitaplardan biri de bu olsun. Kitaptan birkaç sayfa okudum. Ya böyle bizi bayağı güzel şeyler bekliyor aslında. Tabii ki her atak döneminde olduğu gibi yeni bir şeyler öğrendiği için de hani böyle ağlamalar, işte bir şeye tutturmalar, hani böyle anne, anneden kopamamalar falan. O tarz şeyler tabii ki bizde de yavaş yavaş olmaya başladı. Çünkü artık on altıncı ayımızı doldurmak üzereyiz. Son bir haftamız kaldı. on altıncı aydan sonra da hani çok böyle büyük değişiklikler oluyormuş ve bebek de bunun farkında. Mesela, e, Pamir'de şöyle şeyler başladı. Hani hadi gel bakalım, hadi gel beni öp falan dediğinde böyle <laughs> falan deyip ortamdan kaçabiliyor. Ama normalde böyle boş boş bakıyordu, hani anlamıyordu. Ama şimdi böyle, e, şakalaşmaya falan başladı. Yani gerçekten bakıp bakıp diyorum ki gerçekten bir birey oldu. Yani hani evde bir bebekti, ihtiyacı olan, işte sürekli beslenmesi gereken, sürekli işte bakılması gereken bir varlıkken yani birey olduğu çok değişik geliyor gerçekten. Hani artık böyle bebeklikten çıkıyormuş gibi hissediyorsunuz.
O yüzden bayağı bir duyguluyum ben de. Çok güzel şeyler bekliyor bizi aslında. Farklı becerileri ortaya çıkıyor. Dediğim gibi kendi kendine oynamaya başladı. Kendi kendine zaten bazı şeyleri yapıyordu bir dönemdir ama hani böyle bazen çok kısa sürüyordu. Ama bu, bu şekilde, ama dediğim gibi mesela Legolarla tek başına bir yirmi dakika boyunca böyle istekli bir şekilde oynaması ve bana anne işte bak falan gibisinden bir şey söylememesi, yani kendi dünyasında olması, bilmiyorum, beni çok mutlu etti. Çok güzel zamanlar gerçekten. Gerçekten çok değişik ya. Nedense böyle bu zamanlar hiç gelmeyecek gibi hissediyordum ama gerçekten çok tuhaf. Neyse, ben daha çok duygusallaşmadan bu videoyu sonlandırayım. Yarın da Okan'ın doğum günü. Belki yeni bir vlog çekerim. O yüzden ne kadar uzun sürecek bu video bilmiyorum. Yani uzunluğunu bilmiyorum. Umarım güzel bir vlog olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olarak da beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz, yorumlarınız benim için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.